Göz kenarından dereye ayaklarını sokabilirsiniz suya. Ve gondol var, fuar alanı var orada. Macera parkı var, Survivor böyle, macera parkı böyle. Her şey, arazi düz olunca her şeyde yapıyor. Gelen insanlar da tabii istiyorlar böyle şeyleri. İşte her tarafta oteller, moteller, pansiyonlar, böyle sanki Rio Karnavalı. Böyle bir karnaval yeri olmuş orası böyle. Her türlü faaliyet orada arkadaşlar yapılıyor. Adım başı papağanla fotoğraf çektirebilirsiniz. Osmanlı kıyafeti giyip fotoğraf çekebilirsiniz. Böyle bir sürü faaliyetler yapabilirsiniz orada. Orada çay kahve içeceğiniz zaman fiyatlarını sorun yani. Çünkü Arap bölgesi oldu orası. Fiyatlar Araplara göre, Araplara geceliğin 400-500 lira otel oda veriyor. Fiyatlar yüksek. Mesela Türk acentleri oraya pek giremiyor.
Şey, bom 5 lira. Allah versin.
Tabii olmaz mı? Her şey var.
Berbat.
Aradığınız her şey arkadaşlar orada var yani.
Yani simitler böyle aşağı götürüyor.
Bir eğlence yeri oldu Uzungöl.
Bir çay 5 lira.
2004'te de Tabiat Parkı ilan edildi. Yılda bakın 1,5 milyon insan tabii geliyor böyle. Arkadaşlar hafta sonu bakın biz de şu anda güzel bir anda gidiyoruz. Şanslı bir anda. Mesela tebrik ediyorum bak kardeşlerimizi yani Yusuf Bey'i, Özgür Bey'i. Mesela biz şu an bir saat sonra gitmiş olsak oraya. Şu an kuyruk buraya kadar geliyor bakıyorum.
Bak şey, çıkışta gördüm.
Yani kuyruğu bekleyeceğiz, gideceğiz. Tam zamanında gireceğiz ve tam zamanında çıkacağız. Yani kalabalıklaşmaya başlıyor çünkü öğleye doğru. Onun için tam böyle vaktinde şu anda bakın biz oraya doğru gidiyoruz.
Yani inşallah yani girişi tıkalı değil, çıkışı tıkalı olur. Çıkışta böyle sanıyorsan tam bak oradan çıkıncaya kadar.
Hafta sonu olunca yerli insanlar da gidiyor oraya devamlı. Ve çok kalabalık oluyor arkadaşlar.
Ya biz Siirt çok şanssız. Bir veya 10 kilometreye gidiyoruz. Bunlar Uzungöl'e 60-70 kilometre gidip gelebiliyorlar. Ya bizim
İşte bir virajlı ya yollar. Arkadaşlar mesela 50 kilometre yol diyoruz ama bu yol virajlı olduğu için bize 80 kilometre gibi geliyor. Ya bitmiyor bir türlü, bitmeyen yollar var.
normalde ne kadar? Normalde ne kadar merkezden?
50, sahilden 50, Trabzon'dan 100.
Oo.
Şimdi 50 gideceğiz.
Ha?
Tabii 50 kilometre tekrar geri geleceğiz arkadaşlar.
90 kilometrede 90 kilometre içeri.
Ondan sonra
Evet.
Uzungöl'den Ayder'de arkadaşlar 160 kilometre. Ayder'e gideceğiz ya 160 kilometre.
Lokman Hocam, buradan oraya bir tünel, bir yol düşünmüyor.
Evet. Ne kadar güzel olur ya.
Yani hiç düşünülmüyor mu? Çünkü ikisi de çok sapar.
Olabilir aslında, niye olmasın ya.
Yani ikisi de aynı hizada değil mi?
Evet.
Böyle dümdüz gittiğin zaman Ayder'e gidiyorsun.
Tabii tabii dümdüz. En az bir 70-80 kilometre kısalır yani.
Değil mi?
Anne Uzungöl'e Neyse Uzungöl'den gelirsin mi?
Eğer oraya gelirse buradaki dükkanlar hepsi ölürler.
Arkadaşlar ilkel teleferikten bahsetmedik. Şimdi burada insanlar bakın. Tabii yol var. Yolun eskiden yol yoktu. İnsanlar peki eşyalarını falan nasıl taşıyorlardı? İşte bu ilkel teleferik dediğimiz böyle, evet halatlar, tebrik ediyorum. Çay ısmarlayacağız size. Halatlar bakın. Bunun fabrikası var Of'ta. Elektrikle eskiden elle çalışırmış. Elektrikle çalışıyor şimdi. Biri buradan eşyayı bağlıyorsunuz ona. Yukarıdan dandan vuruyorsun mesela tele sopayla. O duyuyor onu. Elektriği çalıştırıyor motoru ve yukarıya çekiyor. Bakın gösterelim arkadaşlar.
Bak bak bak.
Burada her evin böyle bir teleferiği mutlaka var arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkarken. Tam Karadeniz'de kaç tane var biliyor musunuz? 20 bin tane teleferik var. Yani ilkel teleferik. Eşya büyük taşımak için. Fakat bazen bundan insan da taşınıyor. Çalsın. Beni bu saatte kim arayabilir? Ha, önemli değilmiş. Banka. Arkadaşlar bundan 3 sene önce bakın babayla kızı mecburen yol olmadığı için teleferiğe bindi. Teleferik bir anda boşaldı. Aşağı doğru son hızla gidiyorlar, ölecekler. Babası kızı 50 metreden aşağı attı. Yani kurtulsun diye. Çünkü öldü zaten, kendisi çakıldı. Yani kız da ağır yaralandı ama kurtuldu sonra. Yani böyle olaylar çok meydana geliyor arkadaşlar. Böyle çok şeyler oluyor.
Abi şu açı var ya.
Efendim abi.
Cami bir amca.
Abi açı var ya.
Aleykümselam.
Ay canı bir.
He yok.
He buyur abi buyur. Ay Uzungöl'e çıkıyoruz ya grupla, buyur.
Yani yol oraya nasıl?
Öyle mi abi? Niye beni bekliyorsunuz ki abi? Ha geldin mi? Uzungöl'e mi geldin sen? Allah Allah ya. Bize yaklaştık abi, geliyoruz işte. Neredesiniz orada abi, neredesiniz? Ha oradasınız.